Sürdürülebilir Gelecek'ten herkese merhabalar. Ben Ece Mat. Bugün Reyhan Baysan yerine ben sizlere eşlik ediyor olacağım. Sürdürülebilir Gelecek'te bu haftaki konuğum Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Ece Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi iklim değişikliğini konuşacağız. Bugün de hazır aslında Türkiye'nin birçok yerinden yağış, kar haberleri alırken önemli, ne kadar önemli olduğunun bir kez daha altını çizmiş olduğumuz bir gündeyiz. Ama hepsini konuşacağız, etkilerini. Ama dilerseniz şöyle bir Trump tarafından konuşarak başlayalım. Neden? Biz yayınlarda sık sık Trump tarifelerini konuşuyoruz. Bunların etkilerini konuşuyoruz ama Trump'ın aslında etkilediği tek şey tarife savaşları, ticaret savaşları değil. Karşımızda iklim değişikliğine inanmayan da bir Trump var. Dolayısıyla bunun etkileri ne oluyor diye merak ediyorum. ABD'nin aslında iklim değişikliğine dair uluslararası anlaşmalara yaklaşımı Trump sonrası dönemde nasıl evrildi ve bunların ülkelerin, özellikle gelişmekte olan ülkelerin iklim hedeflerine ulaşması, sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşması yolunda ne gibi eksikleri doğuruyor?
Öncelikle Amerikan başkanını çok ciddiye almayın. Şu bağlamda almayın. Yani bu adam bir çok açık görünen plan çerçevesinde hareket eden bir insan değil. Bunun kafasında kendine ve yakın çevresine para kazandırmak var. Yani Amerika'daki zenginlere para kazandırmak var. Dolayısıyla herhangi bir günde ben tekrar Paris Antlaşması'na geri gidiyorum diyor olabilir. Ya da tam tersi iklimle ilgili çok iyi bir karar alabilir. Şu andaki durum Trump'ın ne olduğu ve ne olacağının bir göstergesi değil. Bu bir. İkincisi, Trump Amerika başkanı sadece. Amerikan ekonomisini kontrol eden kişi değil. Bütün bu konuştuğumuz iklim değişikliğiyle ilgili konular esasında Amerikan ekonomisinin bir çıktısıdır. Yani Amerikan ekonomisi şu anda kömürden elektrik üretmenin esasında pahalı bir şey olduğuna ya da zararlı bir şey olduğuna, kendi ekonomik çıkarları açısından kötü olduğuna karar verirse Trump istediği kadar bağırsın çağırsın gene de kömürden değil başka kaynaklardan elektrik elde edecektir. Bir üçüncü faktör, Trump'ın şu anda uyguladığı Bütün işte bu tarifeler, ticaret savaşları, bunların tamamına baktığında bu dünya ekonomisinde esasında bir küçülmeye denk geliyor. Dünya ekonomisindeki küçülme de esasında gerek sürdürülebilirlik gerek iklim açısından istemediğimiz bir şey değil. Hatta tam tersine keşke olsa dediğimiz bir şey. Çünkü dünya ekonomisi küçüldüğünde daha az kömürlü termik santral çalışıyor, daha az petrol yakılıyor ve atmosfere daha az karbondioksit saçılıyor. Bir aşaması daha var. Petrol fiyatları şu anda çok aşağıya doğru iniyor ve bu Amerika'nın petrol üretimini çok ciddi etkileyecek. Dolayısıyla hani Trump'a sadece pozitif ya da sadece negatif olarak bakmak çok doğru değil. Bilerek ya da bilmeden faydalı şeyler de yapabiliyor iklim değişikliği ile alakalı. Bir nokta daha var. Kötü olan şey bizim gibi ülkelerin ama bak Trump bile Paris Antlaşması'ndan çıktı ama Trump bile şunları yapmıyor diyerek bazı hedeflere ulaşmayı ertelememiz ya da toptan vazgeçmemiz olur. Tehlikeli olan kısmı o Trump'ın.
Hocam şimdi ekonomik aktivitenin yavaşlaması pozitif dedik. Sizin de dediğiniz gibi anlaşmalardan çıkılması riski de var. Bir de hani böyle bir dönemde tabii ekonomik aktivitenin yavaşlamasıyla piyasaların bu kadar volatil olduğu bir dönemden geçerken sanki öncelikler biraz değişiyor mu ülkelerinde? Yani ekonomiyi toparlamanın peşindeyken hani bu sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmayı ne kadar önceliklendirebilecekler? Bir yandan tabii finansman yetersizliklerini de konuşuyoruz çünkü.
Kesinlikle haklısınız. Yalnız bu noktada tabii biz hep gündem Trump üstünden gidiyor. Yalnız Trump'ın öncesine gitmek gerekiyor. Yani neredeyse 2024'ün başından bu yana Avrupa Birliği olsun, Amerika Birleşik Devletleri olsun yavaş yavaş sürdürülebilirliği ve iklimi azıcık da olsa arka sıralara ittiler. Özellikle Avrupa Birliği'nin bunu yapması çok kötü. Çünkü Avrupa Birliği bu sürdürülebilirlik ve iklim konusunda bir lokomotifti. Ve özellikle Avrupa'da aşırı sağın ve hatta sağın güçlenmesiyle bu konuya ayrılan ilgi ve finansman azaldı. Bu tabii Trump gelince bir kat daha arttı. Ancak yani sadece Trump'la alakası olan bir konu değil. Dünya şu anda masaya ekmek koymanın derdinde. Masaya ekmek koymanın derdinde olduğunuz zaman da lüks kabul edilebilecek bazı sürdürülebilirlik konularına eğilmek çok mümkün olmuyor. Çünkü işte en önemlisi dediğiniz gibi finansman yok bu konuda. Ha, yalnız lütfen yanlış anlaşılmasın. Sürdürülebilirliği ben bu gezegenin ve insanlığın sürdürülebilirliği olarak tanımlıyorum.
Hı hı.
Ancak şu anda ortalıkta, piyasada bizi dinleyenler arasında sürdürülebilirlik öyle tanımlanmıyor. Yani o kırılma noktamız orası, bunu da söylemiş olayım.
Hocam peki sizin tanımladığınız anlamda ya da piyasadakilerin belki iki tarafı da farklı farklı bakmak lazım. Şimdi dünya ile kıyasla biz neredeyiz? Burada hangi ülkeler veya hangi bölgeler daha fazla yol kat etti? Böyle ipi göğüslemek üzere olan var mıdır mesela?
Yok, kesinlikle. Yani olmamız gereken yerden hepimiz çok çok uzağız. Ve bunu hani sürdürülebilirliği, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları bağlamında tartışıyorsak Türkiye'nin durumu hiç iç açıcı değil. O bağlamda tartışmalı mıyız? O da ayrı bir konudur ama hani en azından üstünde konuşabileceğimiz bir yapı getiriyor. Ben şimdi size çok basit bir örnek vereyim. Çok eski zamanda 2005-2007'de Kyoto Anlaşması vardı. Kyoto Anlaşması'nın içerisinde sera gazların azaltılması üstüne yatırım yapılması ve bunun her ülkenin kendi azaltımından sayılması gibi bir şey vardı. Avrupa Birliği bu konuda Çin'e, yani esasında yükümlülüğü olmayan Çin'e korkunç yatırım yaptı. Ama yaptığı yatırım genelde karbondioksiti ya da işte ikinci sayacağımız metanı azaltmak için değil, CFC dediğimiz bu daha çok klimalarda kullanılan ve aynı zamanda ozon tabakasına da zarar veren gazların azaltılmasına gitti. O gazların etkisi de bütün küresel ısınmada %1-2 civarında. Dolayısıyla sürdürülebilirlikte de aynı şeye bakmamız lazım. Yani bugün pek çok şirketin sürdürülebilirlik raporlarına baktığımızda öncelikle kimsenin okumadığını görüyoruz. İkincisi, bir şirketin sahibine, yönetim kuruluna sorduğunuzda sizin şirketiniz sürdürülebilir mi diye, ki bu onu bırakın kendi hayatımızda da konuşabiliriz. Yani benim hayatım sürdürülebilir mi? Benim iş hayatım sürdürülebilir mi? Benim aile yaşamım sürdürülebilir mi? Bu soruları sormamız gerekiyor. Ancak şu anda özellikle piyasada yapılan neredeyse çoğu sürdürülebilirlik çalışması Gerçekten sürdürülebilirliğe yönelik değil. Yani bir rapor var, çok güzel. Paydaş anketleri yapılıyor. İşte daha nasıl sürdürülebilir olabiliriz falan. Ama hani şirketlerin yaptığı, ülkelerin yaptığı, hükümetlerin yaptığı bütün bu işlerin sürdürülebilirliği diyecek olursak 30 sene sonra aynı noktada durup işimizi aynı şekilde hatta daha iyi, doğaya daha az zarar vererek yapabiliyor muyuz? Sorusunu sormuyoruz biz sürdürülebilirlikte. Hani tabiri caizse biraz çiçek böcek üstünden gidiyoruz. Gerçek konulara parmak basmaktansa.
Evet, peki geldiğimiz noktada işte yayın başında da söyledim. İşte Nisan ayının ortasındayız. Birçok yerden Türkiye özelinde işte kar fotoğrafları görüyoruz, görüntülerini takip ediyoruz. Şimdi biz nasıl bir yaz bekliyor bundan sonrası için? Bunu nasıl değerlendirirsiniz diye sorayım. Oradan da belki birazcık kuraklık tarafını konuşuruz.
Şöyle bir şey söylemekte fayda var. Üstüne basarak hani illa küresel ısınma demiyoruz. Küresel iklim değişikliği diyoruz. İklim değişikliğinin de anlamamız gereken kısmı hava bazen sıcak ya da ılıman olması gerekirken çok soğuk olabiliyor. Bazen hiç yağmaması gerekirken çok yağış alabiliyor ama yağdığı ya da yağması gerektiği zamanlarda da yeteri yağış alınmıyor. Yağmaması gereken ya da yağmasına çok ihtiyaç olmayan yerlere çok yağış geliyor. Yağması gereken yerlere damla düşmüyor. Yani bunların tamamı büyük değişikliklerdir.
Hı hı.
Şu anda yaşadığımız şeyler bizim açımızdan oldukça can sıkıcı. Bir kere her vakit evet karı seviyoruz. Karın yağması çok iyi bir şey. Çünkü toprağa esas suyu kazandıran yağmurdansa kar. Ne kadar çok kar olursa kışın o kadar iyi. Ama doğanın bir kışın bittiğini tanımladığı vakit var. Bu da bizim hani ağaçların çiçek açtığı zaman diyoruz. Ve şu anda o dönemi geçtik. Bunun üstüne gelecek olan kar ve don esasında çok ağır tarımsal zarar verecek. Ve hatta muhtemelen verdi bile şimdiden. Yani bugün Ankara'da okullar tatil kar nedeniyle. Yani bu beklenmedik bir olay. Bir kez daha bu tür değişiklikler bizim için kötü. Yani bu kar evet çok güzel, Ocak Şubat'ta yağsaydı ne kadar iyi olurdu ama işte Karşı çıkamadığımız bir değişim içerisindeyiz ve Nisan ayında kar yağıyor şu anda. İstanbul için bile bugün yarın karla karışık yağmur diyordu hava durumu.
Evet. Hocam sizin de söylediğiniz gibi aslında böyle konuşurken küresel ısınma diye konuştuğumuzda daha çok böyle tarımsal etkilere de kuraklık sorununu daha çok konuşuyoruz. Ama bunun yanında işte sizin dediğiniz gibi don sorunu da var, belki sel sorunu da var. Şu anda şöyle bir fotoğrafı çektiğinizde biz tüm bunlardan tarımsal olarak ne kadar etkilendiğimiz bir dönemden geçiyoruz Türkiye açısından?
Şimdi bir kere hani çok küçükken ortaokulda sanıyorum öğreniyorduk bunu. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve ya da serin ve yağışlı diye.
Yağışla.
Onu bıraktık artık. Yani öyle bir iklim düzeninde değiliz. Dolayısıyla bizim bu yeni iklim düzenine uyum sağlamamız gerekiyor ülke olarak ve dünyanın pek çok yeri içinde ama hani Türkiye özelinde konuşalım bunu. Bizim bu Akdeniz iklimi dediğimiz çoğu yerde gördüğümüz sistem artık değişti. Yalnız çiftçiyi, ziraat mühendislerini bu sistemin değiştiğine ikna etmek kolay değil. Bundan da kastım şu, bizim çiftçimiz, yani siz de biliyorsunuz İrfan Bey de benzer yorumlar yapar, gözüyle düşünür. Yani çiftçi bir şeyi görürse doğru olduğuna ve çalıştığını onlara uygular. Ancak maalesef şu anda biz çiftçimize bir şey gösteremiyoruz. Artı bilimsel yöntemlerden de çok çok noktada uzağız. Yani benim içinde bulunduğum bir projeden bahsedeyim size. Fındık üretiminde karbon ayak izini, yani fındık üretiminden meydana gelen karbondioksit salımını nasıl azaltırız üstüne çalışıyoruz. Tabii bunu belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi tarımda kullanılan gübre miktarı. Ve tarımda kullanılan gübre miktarının nasıl belirlendiğine bakacak olursak, çiftçi çevresinde ne kadar gübre atıldığını görüyorsa, artı cebinde kaç para varsa buna göre gübre atıyor. Bir adım ilerisine gidip dedik ki bir toprak analizi yapalım, ona göre atılacak gübreyi belirleyelim ve ayak izini ona göre hesaplayalım. Yapılan analizler esasındaki bütün devletin, yani Tarım Bakanlığı'ndan gelen yorumlar da aynı şekilde topraktaki mesela azot miktarını ölçmüyor.
Organik madde miktarını ölçüyor. Organik madde miktarından azot miktarı tahmin edilmeye çalışılıyor. Ona göre de azotlu gübre atılıyor. Ve bu hani bilimsel çalışılan yerlerde yapılan. Bir de bilimsellikle alakası olmayan tarım yaptığımız yerler var. Orada ne derece kötü durumda olduğumuzu siz tahmin edin. Yani burada demek istediğim şey şu.
Peki bunu nasıl dönüştürebiliriz hocam? Bunu nasıl değiştirebiliriz?
Bir saniye.
Evet, lütfen.
Şimdi buradaki temel nokta şu, yani bu insan kaynaklı hatamız. Bir de tabii bunun üstüne doğa biniyor. Yani şu anda fındıkta muhtemelen don yedi fındık. Ve bundan dolayı da bu sene doğru düzgün, yani verim en azından istenildiği kadar yüksek olmayacak. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Bunu değiştirmenin birkaç tane yolu var. Birincisi ve en önemlisi çiftçinin para kazanması gerekiyor. Çiftçinin para kazanması gerekiyordan da kastım çiftçi aramızdaki en zengini olsun değil. Ama çiftçi yarını dertlenerek düşünmemeli. Yani yarın ne yapacağını, yani kuraklık mı oldu, don mu oldu, doğru tarım yaptığı müddetçe bunların getireceği ek külfeti düşünmeden yaşamalı. Ancak öyle çiftçi doğrusunu yapmaya başlar. Artı şu anda ülkemizdeki çiftçi nüfusu gittikçe yaşlanıyor. 50 yaşın üstüne çıktı ortalamamız. Ve bizim gençleri tarım üretimine yöneltmemiz gerekiyor. Ki gençleri eğitmek nispeten daha kolay çünkü sosyal medya diye bir kavram var. Çok çabuk öğrenebiliyorlar. Biraz daha yaş geçtikten sonra hani yaşlı köpeğe yeni numaralar öğretmek zordur misali, bizler de öğrenemiyoruz yeni gelişmeleri, değişiklikleri. Bu insanlara yeni şeyler öğretmek bu nedenle zor oluyor. Yani bir, çiftçiye para kazandırmak zorundayız. İki, gençleri çiftçiliğe geri döndürmek zorundayız ki onları eğitebilelim. Ha bunun ötesinde bana kalacak olsa söyleyeceğim en önemli şey merkezi planlama yapmamız gerekiyor. Ve bu merkezi planlamayı havuçla değil sopayla yapmamız gerekiyor. Türkiye'de pek çok konuda planlama yaptığımız zaman biz havuç kullanıyoruz. Yani ödül veriyoruz dediklerimizi yapanlara. Teşvik veriyoruz, taban fiyatı ona göre belirliyoruz bizim dediklerimizi yapanlara. Bizim dediklerimizi yapmayanlara da taban fiyatı düşük belirliyoruz, teşvik vermiyoruz. Ama piyasa zaten çok kazandırıyorsa o alanlarda devletin verdiği teşviğe gerek olmayabiliyor. Ya da taban fiyata gerek olmayabiliyor. Yani en önemli örneğini biliyorsunuz, Konya Ovası'nda çılgın bir kuraklık varken insanlar yeraltı suyuyla Şeker pancarı ürettiler, mısır ürettiler ve bundan dolayı yeraltı su seviyesi artık 200-300 metrelere düştü. Obruklar oluşuyor. Şimdi bunun olmaması lazım. Ta 2010-15 aralığında devletin Orta Anadolu'da yeraltı suyuyla mısır, şeker pancarı üretmek yasaktır demesi gerekiyordu. Yani biz buralarda fazla su kullanan, gereksiz su kullanan, yanlış kullanan kişilere hiçbir zaman sopa göstermiyoruz. Serbest bırakıyoruz. Ama şu da var, yani evet damla sulama deyip duruyoruz ama çiftçiye de o damla sulama için destek vermek gerekiyor. Yani çiftçi zaten gelecek sene kaç para kazanacağından emin değilken bir de damla sulama için yatırım yap, olmuyor öyle bir şey. Yani dolayısıyla tarım politikamız bunda son derece önemli ama sadece tarımla da kalmıyor. Ama tarım da Türkiye'deki suyun 4'te 3'ünü kullanıyor. Bu nedenle de akıllı olmamız lazım.
Evet, burada en önemli nokta dediniz aslında tarıma yönlendirmek için, özellikle gençleri yönlendirmek için bir ekonomik tarafın iyileştirilmesi muhakkak ki lazım. İkincisi politikaların bir miktar daha gözden geçirilmesi ve havuç yerine aslında bir miktar daha caydırıcı tarafla desteklenmesi lazım dediniz. Bu anlamda tarım tarafı böyle. Peki bireysel anlamda yapılabilecek şeyler neler? O tarafta çünkü bu kadar su stresi yaşayan bizim gibi ülkelerde başka neler yapılabilir? Bireysel kullanıcı için de soruyorum.
Hesabımızı doğru tutmamız gerekiyor. Yani biz su dediğimiz zaman bireysel kullanıcı, siz, ben, evdeki çocuk, musluktan akan suyu anlıyoruz. Ama sorun musluktan akan su değil. Musluktan akan su Türkiye'deki bütün su kullanımını, yani evlerde musluktan akan su, bütün su kullanımının yaklaşık %10-15 aralığında. Dolayısıyla tarımda %10'luk bir iyileştirme sağlayacak olsanız bu neredeyse evlerdeki su kullanımında %50'lik bir iyileşmeye denk geliyor. Yani evlerde %50 emek sarf edeceğinize tarımda %10 kazanç sağlayın, çok çok daha akıllıca olur. Ancak biz evlerde dediğim gibi musluktan akan suyu görüyoruz. Ama mesela bir domates buzdolabında çürüyüp çöpe gidiyorsa bu esasında çöpe attığımız su demektir. Benzer şekilde ihracat konuşuyoruz. Yani biz domates ihraç ettiğimizde mutlu oluyoruz ama domatesi üretmek için ne kadar su gittiğine bakmıyoruz. Ya da kullandığımız herhangi bir şey. Yani üstümüze giydiklerimizi kaç defa yıkıyoruz, ne kadar zamanda bir yıkıyoruz. Bütün bunlar esasında o bizim bireysel su kullanımımızın da içinde. Yani tüketimimizi, gereksiz tüketimimizi azaltmamız gerekiyor.
Hiçbir tarım ürününü bozulmadan tüketmemiz gerekiyor ve bunda da aşırıya kaçmamamız gerekiyor. Ha eğer mümkünse de daha az su gerektiren üretimlerden elde edilen tarım ürünlerini tercih etmemiz gerekiyor. Hayvansal gıdayı azaltmamız gerekiyor hep birlikte. Ama lütfen bunu, yani ben her söylediğimde insanlar sen bilmem neredeki asgari ücretlinin kaç gram et yediğini biliyor musun muhabbeti yapıyorlar. Şu anda Bloomberg'i izleyenler o asgari ücretli ve kaç gram et yiyen kesim değil. Onun için bana onu anlatmayın. Ben size anlatıyorum bunu. Bazılarımız var ki hani bunu hepimiz biliyoruz. Hayatımızda bu kişiler var. Günde 3 öğün et yiyorlar. Ve hani gereksiz biçimde bu tür gıdaları tüketiyorlar. Esas su bunlara gidiyor. Yoksa musluk, yani hepimiz baktığımızda İstanbul'da mesela 170 litre su tüketiyoruz günde kişi başına. Hani 100 günde ne eder? 170, 1700, 17 ton eder bu. Senede de yaklaşık 50 ton diyelim kişi başına. Ama hani Türkiye'nin kişi başına düşen su miktarı bunun yaklaşık 100 kat üstünde. Dolayısıyla 100 kat demeyelim, biraz fazla oldu ama en azından 30 kat üstünde. Yani bizim esas tüketimimiz bizim kendimizin bireysel olarak evde tüketimimiz değil, bizim tüketilmesine neden olduğumuz nesnelerin üretiminden kaynaklanıyor.
Evet, o zaman öncelikle tarımsal tarafta iyileştirmeye gidilmesi gerekiyor anladığımız kadarıyla. Hocam çok teşekkür ederiz programa katıldığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz'la birlikteydik. Böylelikle Sürdürülebilir Gelecek programını noktalıyoruz. Kısa bir ara, ardından seans ortasında birlikteyiz.